Akın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni.
Olur da bir gün biri çıkar da sorarsa beni şayet, seni ne çok sevdiğimden bahset. O seni deli dolu severken sevgimden, boğulduğumdan bahset. En saf, en temiz duygularla tepeden tırnağa aşıktı bana de. Ben geçtim, o geçmedi de. Anlatabilirsen aşkı anlat ona. Senin için nasıl deli divane olduğumu anlat. Aramadım, sormadım de. Oysa o her telefon çalışında, her kapı zilinde benmişim gibi, toprağın suya olan özlemi gibi hasretti bana de. Ben gelmişim gibi açardı bütün kapıları tek tek de. Çok sevdi de. Yandı, tutuştu, hala yanıyor de. Sönmedi, dinmedi bir an dahi de. Gitmedim, sormadım, aramadım de. Kül oldu, yandı, kavruldu. Hayatı vardı. İçinde var olan her şeyle yıktım, viran ettim de. En büyük hayali yağmurda başını göğsüme yaslayarak bir bankta oturmaktı. Üzlen yağmurları hiç sevmedi de. Onu bırakıp gittiğimde çok ağladım. Her gözyaşına, her umutsuzluğa defalarca kez düştü. Düştü de çıkmak bilmedi de. Kimseye ondan bahsetmedim de. Oysa o bütün kuşlara, kelebeklere, çiçeklere adımı fısıldardı de. Anlat beni ona. Seni her köşe başında nasıl beklediğimi anlattığım gibi anlat.
Çok ağlattım de, çok üzdüm de. O bana bakmaya bile kıyamazken her ayrılışımızda arkama bile bakmadım de. Beni ona anlat. Ben ona bakarken o bende senin bıraktığın bakışı aradı de. Nasıl baktığını merak etti durdu de. Beni o kadar sevdi ki olmayacağını bildiği halde kendi elleriyle sana bıraktı de. Bıraktı de. Beni senle düşlerken parçalara bölündü. Yok olurcasına yok oluşunu diledi durdu de. Ben hayatımı kurarken o hayatından vazgeçti de. Benden hiç geçmedi. Benden geçecek gibi de sevmedi de. Ben sıkıntıya düşerdim, o yanardı de. Bana zarar gelsin hiç istemezdi. Bense ona verebilecek bütün zararlarla öylece bırakıp gittim de. Belki de gitmek bana, gitme dememek de ona hiç yakışmadı de. Anlat beni ona. De ki ben onu kaç kez ağlattım hatırlamıyorum. Oysa o beni her gördüğünde kalbi bir kuş misali yerinden çıkıp fırlayacak gibi olurdu de. Hayatımdan hiç çıkmayacağım. Aşkına ihanet etmeyeceğim asla dememi ne çok isterdi de. Ben ona bütün acılarını bıraktım. Oysa o bana bütün yarınlarıyla gelmişti de. Aslında durumun farkındaydım. Ona ettiğim onca kötülüğü bilerek ama istemeyerek yaptım de. Onun hayatına girdiğim ilk günkü gibi bilerek ve istemeyerek yaptım de. Beni bu kadar seveceğini hesap edemedim de. Sadece beni sevdi. Bütün ezberlerini benim için bozdu. Bütün bildiklerini unuttu. Bütün değerlerinden, her şeyden, herkesten benim için vazgeçti de. Anlat beni ona. Yaşamla ölüm arasında kaldı defalarca kez. Şu an yaşayabiliyorsa devam ediyordur bıraktığımın enkazı içinde.
Hiçbir haykırışına kulak asmadım. Asmadığım gibi onun hiçbir isyanında, bedduasında da yer almadım de. Ona de ki, onun kalbini kırdığımda, onun kalbini kırdığımda, o yüzümden tebessüm eksik olmasın diye zikir bildi bütün tezbihlerinde beni. Zikir bildi bütün tezbihlerinde beni. Anlat beni ona. Ben kimseye umut vermedim de. Umut verecek bir şey yapmadım. O mezarını kazdı, ben de ettim de. Bütün bunları yaptığı halde bugün çıkıp gitsem beni dün uğurlamış gibi karşılar, yaşadığı her şeyi bir anda unutur. İşte beni bu kadar çok sevdi de. Bu kadar çok sevdi de. De ki ona, o bana aşıktı. Senin hiçbir zaman olamayacağın kadar. Anlat beni ona. Anlat beni ona.
Düşürdün aşkın narına, düşürdün aşkın narına, karıştırdın küle beni. Atın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni. Atın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni.